Amca bu sefer de benim kardeşim imparatorun taklidini yap.
Sölün mü?
Söyle.
Sölün mü?
Söyle.
Allah senin cezanı verecek. <laughs>
Kurban olayım.
Şimdi abi senden bir istek gelsin Berso.
Okey kanka. Atilla Taş gelsin diyorum ya. Bana sürekli Atilla Taş deyip duruyor. Bence gerçek Atilla gelsin şimdi. Hadi bakalım bir Atilla Taş görelim.
Atilla Taş mı? Hmm. Ne var ki? Geli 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 ver kız sekerek de la boğazına dinsin ham çökelek.
Tamam tamam. Ne diyorsun? Gerçek sahibi olarak iyi bir performans mı?
Sıfır.
Neyse, benim isteğim tabii ki daha bir sofistike, daha bir yandan olacak, daha candan olacak. King of Pop, Eni Acıbokki. Yani Michael Jackson gelsin. Oh. Oğlum böyle bir şey yok. Sensin, sensin. Ya ben sıkıldım, değiştiriyorum kanalı. Şimdi bize çok soğuk bir iklimi yap. Kutuplardasın. Kutuplardaki kutup ayısısın. Donmuşsun. Böyle bir soğuk yok. Don bakayım bana.
Anam anam ne bu soğuk böyle ya. Hakikaten çok soğuk. Kaç dereceymiş baktınız mı? Anam.
Bunu da sevmedim, bunu değiştir.
Erdo, Erdo. Sıcak, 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 sıcak.
Şimdi Peker Pekmez çöldesin. Çöldeki bahtsız bedevisin sen. <laughs> Sıcak, çok sıcak. Üfür üfür üfürüyorsam yerleri. Böyle bir sıcak olamaz. <laughs> Çıkart, çıkart üstündekileri.
Vay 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 vay.
Piştin, piştin. Oh.
Bin yılın sıcağı.
Evet. Su.
Çok sıcak ya. Yok mu su mu mu?
Su.
Oh, çok
Böyle şey yok.
Ya ne olacak bunun hali ya?
<laughs> Abi karısı kızı falan merak eder. Biz bunu evine yollayalım ya. <laughs> Peker Pekmez. Benimle misin?
Ha.
Harika. Şimdi üçe kadar sayacağım ve parmağımı şıklatacağım. Arkasından ne hipnoz ne bir şey. Hiçbir şey hatırlamayacaksın. Buradan tırıs tırıs gideceksin. Tamam mı? Bir, iki, üç.
Hoin! Ne oldu lan? Ben neredeyim? Ne yapıyorum ben burada? Kimim ulan ben? Kimim ben? Kim soydu lan beni? Kim soydu? Sölün mü? Ne sölün mü dedim ben ya? Ben niye böyle yürüyorum ya? Durup dururken. Allah sizin cezanızı verecek.
Yok böyle bir şey. Lay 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 lay.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.